Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Norveç Ligi'nde Bodo Glimt ile Sandefjord karşı karşıya geliyor. yedi puanla düşme potasında yer alan Sandefjord son üç maçını da kaybetti. Bodo Glimt ise yirmi üç puanla lider durumda ve galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Sandefjord karşısında oynadığı son beş maçını da kazanan Bodo Glimt'i iç sahada galibiyete yakın görüyorum. Ligin dibine demir atmış durumda olan Sandefjord'un Bodo Glimt karşısında işi zor olacak. Handikaplı Bodo Glimt kazanır bir nokta otuz bir yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.